Herkese merhaba arkadaşlar, ben Edis, Oyun Krali kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar bundan sonra kanalıma her gün bir video gelecek. Fakat ne günden sonra gelecek? Arkadaşlar cuma gununden sonra her gün bir video gelmeye başlayacak kanalıma. Çünkü artık arkadaşlar çünkü artık gerçekten günde bana 2 ya 3 video koymak gerçekten çok zamanımı alıyor. Bir video koymam en az 3 saatimi alıyor. Yani 2 veya 3 video koysam, ben eskiden 3 video koyuyordum. Toplam 9 saat. Şimdi 2 video çekiyorum. Toplam 6 saat. Ama şimdi her gün bir video gelecek ve toplam 3 saatimi sizinle birlikte harcayacağım arkadaşlar. Daha doğrusu günde birkaç dakikamı. Neyse işte. Arkadaşlar bu duyuru böyleydi. Bundan sonra kanalıma günde bir video gelecek. Arkadaşlar ama cuma gününden sonra her gün bir video gelmeye başlayacak. Ve sizlere 19, 20 aboneydik. Sanırım birisi abonelikten çıkmış. 19 aboneyiz. 19 abone, 19 ki nasıl diyeyim, bize abone olan arkadaşlarımıza buradan çok teşekkür ederim. Arkadaşlar dediğim gibi artık her gün bir video gelecek kanala ama cuma gününden sonra her gün bir video. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, çok beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.